Merhaba arkadaşlar. Bu videoda önemli projelerden biri olduğunu düşündüğüm Parallel Finance'ın testnetine katılacağız. Herhangi bir ödül yok. Ancak belki ileride bir sürpriz olur diye yapıp kenara koymakta fayda var. İşlemleri de çok kısa. Şimdi hemen geçelim. Bunun için bize Polkadot cüzdan lazım. Bunu da şurada zaten testnet yönergelerin olduğu sayfada paylaşacağım bunu da. Bu şekilde tıklayıp ulaşıp kendi uygun tarayıcınıza göre uygun bir şekilde yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra cüzdan oluşturalım bunun için. Testnet için cüzdan oluşturalım. Cüzdan oluşturmak için bende bir tane olduğu için zaten burada görünmüyor ama siz de eğer sıfırdan kuruyorsanız ortada bir artı işareti görünecek, ona tıklayacaksınız. Ben de şuradan Create New Account dedim ve size bu şekilde bir ekran getirecek. Buradaki e, kelimeleri kopyalıyorsunuz. Onayladık. Next isim veriyoruz. Parallel diye isim verdik. Şimdi şifreyi yazıyoruz. Yazdıktan sonra onaylayıp ekranı bu şekilde getirdik. Gözüküyor şu anda cüzdanımız. Şuradan app'e tıklayıp sağ üstten açılmasını bekliyoruz. Açıldığında bize bir uyarı verecek. Polkadot cüzdanında bağlanmak isteyecektir. Evet, otomatik bağlandı gördüğünüz gibi. Siz de uyarı isteyebilir. Ben önceden bağlandığım için herhalde direkt bağladı. Şimdi e, cüzdanımıza test tokenları lazım. Bunun için yorumlarda bırakmış olduğum Discord kanalına girip şu şekilde faucet yapacağız. Önce cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Burada cüzdanı açtık. Kopyaladık cüzdan adresimizi. Sonra Discord'da o kanala gelip şurada faucet testnet yazan yere gelip bunu yapıştırıyoruz. Şuradan drip'i alalım. Ben eksik aldım. Drip'i bu şekilde alıp enter yaptığımızda bize biraz sonra aynı bu şekilde botun yolladığına dair uyarı vermesi gerekiyor. Biraz bekleyelim, uyarıyı görelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Uzun süre cevap vermedi. Bir daha deniyorum. Şöyle alalım.
Şu üsttekini de sileyim. Tamam, yolladı. E, gönderim gerçekleşti. Siz de böyle bir sıkıntı yaşarsanız bir süre sonra ikincisini yollarsınız. Bunu da indirelim. Bununla işimiz bitti. Şimdi ilk önce deposit yapacağız. Önce bakın şurada e, görünüyor. Balans zaten gözüküyor. Deposit'e tıkladık. Şöyle hepsini alalım. Daha şöyle cüzdanda biraz bırakalım yüzde. Maksimum dedikten sonra şurayı yüz doksan yapacağım ben. Onayladım. Bir daha onaylıyorum. Şimdi benden cüzdan onayı isteyecek. Şimdi şifrenizi şuraya girerek burada şunu tıkladığınızda sizden bir daha şifre istemeyecek on beş dakika boyunca. Tamam, depozitimizi gerçekleştirdi. Bunları da görüyor zaten şu anda cüzdanda. Şimdi ilk önce lend yapacağız. Şu lend üst taraftan tıkladık. Tıklayınca bize şöyle bir ekran getiriyor. Bu ekranda şimdi ilk adım olarak supply yapacağız. Supply'a tıkladık. Şurada yüzde elli onayladık. Onayladık. Bizden bir daha cüzdan onay istedi. Onay. Bunu tamamlayacağız. Şimdi burada withdraw'ın açık olması lazım. Yani withdraw'ın ışığının yanması gerekiyor ki heh, withdraw'ın ışığı geldi. Şimdi ilk önce buradan e, collateral açmamız gerekiyor. Onay vermemiz gerekiyor buna. İşlemlere devam edebilmek için. Bu yönergelere göre ilerliyorum ben. Yani hiçbirini eksik yapmamak gerekiyor. Elimizden geldiğince hepsini bitirmeye çalışalım. Tamam, bunun onayı da geldi. Bu da tamamlandı. Şimdi Loans'a tıklayalım. Evet, burada borrow, borrow hepsi görünüyor. Burası da tamam. Şimdi şuradan borrow'dan hangisini yapmak istiyorsak ona tıkladık. Şuna tıkladık. Borç almak istediğimizi onayladık. Bunu da bir daha onay verdik. Bu da yine onayı verdik. Bu şekilde. Şimdi şurada repay çıkacak. Repay çıkınca onaylanmış demektir. Sağ üstlere dönüyor zaten. Tamam. Bu da tamamlandı. Şimdi repay yapıyoruz. Maksimum. Bunu da onaylayalım. Onayladık. Şimdi bunu da onaylasın hemen. Daha sonradan birkaç işlem daha var. Onu tamamlayalım. Ama repay onaylandığında şurada yukarıdaki limitlerimizin de değişmiş olması gerekiyor. Yani değişiyor zaten. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Deposit'e tekrar geldik. Şimdi withdraw yapacağız. Onun için şuradan collateral'ı tekrar kapatıyoruz.
Collateral'ı kapattıktan sonra son işlem olan withdraw'ı gerçekleştireceğiz. Tamam, bunu da yaptı. Withdraw yapıyoruz. Maksimum, onayla, onayla. Cüzdanı da onayladık. Hemen işlemi gerçekleştirdi. Şuradan yine devam ediyor. Onu devam etsin. Biz e, devam edelim. Tamam, onu da tamamladı. Şimdi şuradan yukarıdan staking'e geçiyoruz. Şurada yüzde yetmiş beş gibi bir miktarı seçelim. Stake, onay, onayladık. Tamam, bu da onaylandı. Şimdi bir beş dakika bekleyin. Ondan sonra unstake yapacağız. beş dakika bekledikten sonra şöyle şu ekranda yine unstake'e bastık. Maksimum diyoruz. Unstake yapıp hepsini geri alıyoruz. Bunu da onayladık. Şimdi bunun da onayı gelsin. Son bir işlem daha yapıp testnet'i bitiriyoruz. Tamam, bunun da onayı geldi. Bu da bitti. Şimdi son işlem olan sistemden bütün artık ne varsa hepsini çekiyoruz. Onu çekmiştik. Bu da geri kalanı olması gerekiyor. Burada deposit kısmı. Şuradan withdraw'a bastık. Maksimum, onay. Bir daha onay dedik. Cüzdandan onay geldi. Bir daha şuna bastık. Tamamdır. Çekim işlemi de tamamlandı. Buradan balansı aldı. Hatta şurada sıfır on var. Onu vermiyor. O şekilde kalıyor. Geldikten sonra şuradan diğer network ağları kısmında zaten şurada balansınız artacaktır. Değişecektir miktarı. Testnet bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.